Sevgili izleyiciler, hepinize iyi geceler diliyorum. Bu akşam Memduh Bayraktaroğlu ile haftalık gündemi konuşacağız. Memduh abi hoş geldin.
Merhaba Ali'cim, sen de hoş geldin. Bizi izlemek için hazır bulunanlara teşekkürlerimizle beraber hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk abi. Evet, çok teşekkür ediyorum abi. Sevgili izleyiciler, peşin peşin söyleyelim. Her iki yayını da beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Memduh abi, tabii Türkiye'nin gündeminde oldukça kalabalık şey var. Bu konuları konuşacağız elimizden geldiği kadar. Kafayı yediler, ne yapacaklarını şaşırdılar. Neden bu kapağı attık sevgili izleyiciler?
Evet.
Evet, bu Ekrem İmamoğlu operasyonu ile ilgili aslında konuşacağız. O kadar kafayı yemiş durumdalar ki Ekrem İmamoğlu'nun telefonu yakalandı diye manşetler atmaya başladılar. Telefonu yakalandı. Yani duyan da gören de silahlar yakalandı diye zannedecek ve en önemlisi de dünyanın en büyük metropollerden birinin belediye başkanının kendi kadrolarıyla
Telefonu, pardon Ali, telefonu ayağından vurarak yakalamışlar duyduğum kadarıyla. Yoksa telefon kaçıyormuş yani.
abi telefonu bir ihbar sonucunda <laughs> itirafçının itirafıyla yakalamışlar.
Allah Allah. Ya Ünsal Ban'ın yakalanmasından bu kadar çok bahsetmediler ya.
Evet. Yine Öcalan açılımı başarıya ulaşacak, Bahçeli şah diyecek. Bunun ne anlama geldiğini konuşacağız. Tabii Memduh abinin çok uzun süredir gündeme getirdiği, iddia ettiği bu sürecin sonunda Erdoğan'ın kaybedeceğini ve bu Erdoğan'ın kaybetmesini de aslında bir anlamda Bahçeli'nin sonuçlandıracağına yönelik iddialarını tekrar konuşacağız. Tunceli Valisi'ni konuşacağız. Görevinden azledilmesini İçişleri Bakanlığı'ndan istenmesinin nedenlerini ve bunun ne anlama geldiğini, bürokrasi içerisinde de Öcalan açılımı ile ilgili bir direniş olup olmadığına ya da bir itiraz olup olmadığına yönelik olarak yine konumuzun içinde konuşacağız. Memduh abi, öncelikle şunu sormak istiyorum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili gelişmeleri mutlaka takip ediyorsun, mitingleri takip ediyorsun ve süreci nasıl değerlendiriyorsun ve iktidar medyasının gerçekten bugün Anadolu Ajansı'nın Ekrem İmamoğlu Murat Ongun'la 500 küsür kez görüşmüş, Necati Özkan'la 400 kez görüşmüş, işte İPA başkanıyla Buğra Gökçe'yle şu kadar görüşmüş, filancayla bu kadar görüşmüş diyerek bunu bir suç olmasını sanki illegal bir şey gibi duyurmasının ve bunun üzerinden bir algı yaratması ve son 3. operasyonda da işte Halkla İlişkiler Daire Başkanı'nın ve ekibinin, 22 kişilik ekibinin gözaltına alınması. Evet abi.
Ali, iddia ederek bir kez daha söylüyorum. Yasin Aktay, Cumhurbaşkanlığı başdanışmanlarından biliyorsunuz. AKP eski milletvekillerinden ve profesör, genç bir profesör. Yasin Aktay eminim Erdoğan'ın en yakın, en samimi, onu en çok düşünen, onun gelecekte zarar görmesini en istemeyenlerinden bir dostu bana göre. Yanındaki yalakalar Recep Tayyip Erdoğan'ı sürekli sürekli aldatıyorlar. Artık tam net inanıyorum buna ben. Bu kadar eminim bundan. Neden? Yasin Aktay ne dedi? Yargı bu bütün yaptıklarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na zarar veriyor dedi. Recep Tayyip Erdoğan'la beraber çalışıp AKP'nin en başarılı olduğu iktidar dönemlerinde Erdoğan'a yol gösterenler, Erdoğan'a akıl ve bilgi verenler, hem akademik kariyerleri hem iş dünyasından gelen deneyimleri hem uluslararası ilişkileri çok güçlü olanlar. Şu anda onların hiçbirisi Erdoğan'ın yanında yok. Ve şu anda onlar AKP'yi Erdoğan'dan Erdoğan'a zarar vermeden kurtarmak için çaba gösterenler. AKP'nin oyları o nedenle düşüyor ve daha da düşmeye devam edecek. Bunlar benim şahsi görüşüm. Bu yargının Erdoğan'a verdiği zararda çok büyük ihtimalle Bahçeli'nin rolü var. Bugün Hakimler ve Savcılar Kurulu'na seçilen üyelerden biri ülkücü. Gördük işte ülkücü olduğunu işaretlerinden gördük. Ulvi Yönter bilebildiğim kadarıyla Devlet Bahçeli'nin manevi evladı manevisi, onunla fotoğrafları ve onun galiba birisi nikah şahidi falan. MHP'li yargı Recep Tayyip Erdoğan'ı bir daha geri dönüşü olmayan bir yola soktular ve Recep Bey oradan çıkamıyor. Bakın, mecliste komisyon kurulmasını istediler. Neyle ilgili? Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili. Terörsüz Türkiye süreci çok güzel bir şey. Harika bir buluş. Hiç kimse hayır diyemez buna. Hayır diyeni hain yerine koyarlar. Ama sonuç. Erdoğan'ın girdiği çıkmaz sokak bu. Ben şahmat demiştim. Doğru. Bugün sen de şahmat diye başlık atmışsın. Erdoğan kesinlikle şahmat. Erdoğan bu şahmatı kendisi 2007 yılında yaptı. Kime yaptı? O dönemin genelkurmayına yaptı.
Başka mecliste Abdullah Gül'ün seçilmesini engellemek için binbir dereden su getiren ve sanki anayasada 367 şartı toplantı şartıymış gibi ileri süren Sabih Kanadoğlu'na şahmat çekti. Nasıl şahmat? Erken seçim dedi. %35 ile geldiği meclise, milletvekili bile olamadığı meclise, o dönemin genelkurmayının ve o dönemin yargısının hatalarına karşı şahmat çekerek Erdoğan kazandı. Erken seçimden %46 oyla çıktı Ali. Şimdi Erdoğan'ın şahmat çekerek kazandığı siyasi başarıyı Devlet Bahçeli şahmat çekerek, ama Erdoğan gibi alenen şahmat çekmiyor Bahçeli. Aksine Erdoğan'ın yanından bir saniye bile ayrılmadan, çünkü Erdoğan'ın yanından uzaklaştığı andan, bu koalisyonu bozar gibi olduğu andan itibaren Bahçeli'nin bütün oyunları suya düşer. Hiçbir oyun planını gerçekleştiremez. Şimdi gidiyor. Bakın, İmamoğlu'nun bu İmamoğlu ile ilgili 3. operasyonunu kim yaptı? Jandarma yaptı. Ben okuyorum yorumları, okuyorum bilgileri. Ben o yorumların hiçbirisine katılmıyorum. Bu operasyonu jandarmaya yaptırmak tamamen ve tamamen Ekrem İmamoğlu'nun sanki bir şeyler kaçırıyormuş da, emniyetin içinde sanki köstebekleri varmış da, işte o nedenle emniyete yaptırmamışlar. İmamoğlu'nun kaçırdığı suçlarını, suçlamalarını mesela ayağından vurarak yakaladıkları telefonu jandarmaya yakalattılar. Tamamen çok, bana göre çok pespaye oyunlar bunlar. Bunlar yani aklı başında, kafası çalışan insanların yemeyeceği oyunlar. Ben medyaya buradan çağrı yapıyorum. Hani araştırmacı gazetecilerimiz var ya, o düzgün çocuklara. Ya araştırın, bakın bunun jandarmaya yapılması, yaptırılmasının bir tek sebebi var. İmamoğlu'nu gizem altında bırakmak. Jammerlar. Bilmem işte bakın telefonu yakalandı. Emniyet yapsaydı bu şeyi, diyecekler ki emniyetin içinden gene bildirdiler. Bunlar gene delil kaçırdılar. Çünkü delil bulamıyorlar. Çünkü delil yok. Çünkü Ekrem İmamoğlu bunların görüştü dediği insanların hiçbirisiyle görüşmemiş. Efendim telefonlar sinyal vermiş. Ya Allah aşkına Ekrem İmamoğlu Murat Ongun'la sanki hiç tanışmıyor. Ya İmamoğlu ile Ekrem İmamoğlu ile Murat Ongun günün en az 18 saati beraber olmak zorundalar ya. Gittikleri yerden telefonlaşacaklar. Ekrem İmamoğlu eşinden, oğlundan daha çok Murat Ongun'u arayacak. Mesai arkadaşlarını arayacak. Hepimize dönün bakın. Hepimize ama bakın. Ben 57 yıldır beraber olduğum sevgilimi günde bir defa bile aramamışımdır iş yaparken, çalışırken. Ama iş arkadaşlarımı Yeri gelmiştir günde 50 defa aramışımdır. Ya bunu göremeyecek bir yargı, bunu göremeyecek bir savcıyı benim aklım almıyor. Hayır, görüyorlar, biliyorlar. Amaç Erdoğan'ı tam olarak dibe batırmak. Ulan gir lan yerin dibine, bir daha çıkama. Abi bu kadar iddialı konuşuyor.